Vereyim.
Bu yurt dışındaki çeteler, yurt dışından gelip Türkiye'de yakalanan, kırmızı bültenle falan aranırken yakalananlar. Bunun birkaç sebebi var. 2017'de vatandaşlık yasasındaki değişiklikle istisnai vatandaşlığa emlak, yatırım, iş kurma gibi faktörlerin eklenip 2017'den önce yoktu bu. Kolaylaştırması vatandaşlığı. Buna bağlı olarak 2018 ve 2019'da varlık barışlarıyla yurt dışındaki serveti Türkiye'ye getirmek, hatta yurt dışında tutmak bile, bunun kolaylaştırması kara para açısından bu önemli bir şeydi. Bu var. Dış faktörler var. 2019'da mesela Rus ceza yasası değişti. Ağırlaştı bir takım hükümler. Özellikle örgüt yöneticiliği. Oradan kaçışanların büyük bir kısmı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti ama bir kısmı Türkiye'ye geldi. Bir de Balkanlarda başlayan 2016-2017'de soruşturmalar var. Bu Balkan çeteleri işte Sırplar, Hırvatlar, Arnavutlar, Türk mafyasının yakın akrabasıydı geçmişten beri. Onlar buraya kaçtılar ve son olarak 2019-20'de başlayan bu dijital bir takım kullandıkları telefonlar vardı. EncroChat gibi, Sky ECC gibi şifreli haberleşmeyi sağladıklarını zannediyorlardı. Bu mesajlar polislerin eline geçti Avrupa çapında. Üst üste milyonlarca mesaj, suçu kanıtlayan, suç yerlerini, ilişkilerini kanıtlayan, burada başlayan soruşturmalardan kaçan bir grupta geldi. Bunlar katman katman bugünkü bu kırmızı bültenli turizm manzarasını oluşturdu. Fakat burada hani çok endişeye kapılmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü mesela Yunanistan da aynı sorunu yaşıyor. İsveç de aynı sorun. Demin bir beyefendi...
Ama şimdi mesela Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olmasıyla birlikte biz farkına vardık. Ülkedeki özellikle suç örgütlerinin ne kadar sayısının fazla olduğunu üst üste düzenlenen operasyonlarla ya biz bilmiyorduk ya da yeni türüyorlardı.
Yok.
Peki bir cümle daha alayım sizden. Hem stüdyoya dönmem lazım.
Tamam. Geçmişte de vardı Türkiye'de ama özellikle bu kırmızı bülten meselesi daha soruşturulur oldu diyeyim.
Evet.
O kadarını söyleyeyim.
Peki. Peki devam edeceğiz. Şimdi stüdyoya döneceğim. Hacer Hanım'a döneceğim. Burada İzel Hanım bekliyor. Daha hiç konuşmayan Şirin Hanım, Esra Hanım el kaldırıyorlar. Ama bir cümle benim Fatih Er Yılmaz'a bu çete meselesinin suç örgütü liderlerinin, tetikçilerinin ülkede bulunması, bir yandan dışarıdan kontrollerle çetelerin Türkiye'den insan kaynaklarını daha doğrusu ülkemize aktarmış olanlar var, faaliyetlerini yürütenler var. Nereye gidiyor bu mesele? Bu karanlık kişiler